Karşınıza. Senin ağzını burnunu yerim. Tipe bak. Yeni videodan herkese selam arkadaşlar. Bugün Furkan'la beraber Gürcistan'ın en yüksek köyüne Mestia'dan Uşkuli'ye 4 gün boyunca yürüyeceğiz. Ve toplam ortalama 60-65 kilometre bir yol yapacağız. Her gün 10-15 kilometre yürümeye düşünüyoruz. Rotanın uzunluğuna göre değişiyor bu durum. Zaten gezdikçe aktaracağız. Şu an bir hostelde kalıyoruz. 2 yataklı, bir banyolu, temiz, güzel, sıcak bir odada kalıyoruz. <laughs> Kardeşim günaydın.
Günaydın abi.
Hazır mısın? İlk dağ rotasını benimle beraber yapacak bu arada.
Çok hazırım.
Hadi bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şimdi check-out yapmaya gidiyorum. Sonra yürüyüş başlasın abi. Mestia köyündeyiz şu an, kasabasındayız. Çok güzel bir kasaba. Şuraya bakar mısınız? Direkt karşımda bulutlar dağa doğru çekmiş. Mükemmel görünüyor. Hemen yanımda da kurdum var. Gel kurt. Kafkas dağlarının kurdu. Gel. Gel. Gel aslan parçası. Husky değil mi bu ya? Yavrum benim. Lan çocukluk hayalimdi ya. Hep senin gibi bir köpeğimin olması. Arkadaşlar şimdi otelin sahibi Vasili abiyle <laughs> oturuyoruz. Bize Türk iş kahve yaptı. <laughs> Türk kahvesi içeceğiz. Şöyle bir alanda takılıyor abimiz. Şimdi kahvemizi içip yollara düşeceğiz. Bizim fazla eşyalarımız vardı. Daha doğrusu Furkan'ın vardı. Onları şu köşeye bıraktık. Çünkü uzun yol gideceğimiz için taşımak gerekmiyor. Bilgisayar falan varmış Furkan'ın, onları bıraktı. Biraz önce suyumuzu tazeledik. Şu an rotaya doğru yürüyoruz. Mestia köyünün içindeyiz. Mestia köyü de bu arada çok güzel bir köy. Gerçekten çok beğendim. Köyde her şey mevcut. Ya ben burası bence köy değil, bir kasaba zaten. Çünkü restoranlar, oteller, kafeler, ATM'ler, bankalar, her bir şey var. Bildiğimiz bir şehir gibi. Çok fazla market, çok fazla ATM, her şey var yani.
Şu an şöyle bir yoldan yürüyoruz. Gerçekten çok güzel kokuyor. Özlemişim doğada yürümeyi. Umarım sağanak başlamaz. Geldiğimiz günden beri aralıksız yağmur yağıyor. Ve bu da bizi çok fazla zorluyor. Oh be. Gerçekten rahatladım ya. Kafayı sıfırlamalık bir etkinlik. Şunlara bakın. Mö! Mö! <laughs> Tiplere bak ya. Çok güzel değil mi?
Abi bunlardan bir tanesini keselim de.
Bunların sütünü çalacağız bugün. Sonra yürüyüşte bunların sütünü içeceğiz. Çalalım mı lan sütünüzü he? Gebeşler.
Yoğurt da yaparız.
Yoğurt da yaparız. Peynir de yaparız.
Şuradan devam.
Şimdi rotanın sanırım girişi buradan.
12 kilometre var diğer.
Şehirden buraya kadar yürüdük. Buradan da Zhabeshi köyü şurada yazıyor. Zhabeshi nasıl okunuyor bilmiyorum. 12.3 kilometre yazıyor. Şöyle bir yokuş var. Ya Bismillah deyip rotaya giriyoruz. Yaklaşık Mestia'dan buraya 3-4 kilometre yürüdük. Şu tabelanın olduğu yere. Buradan da 12.3 kilometre köye doğru devam. Bu birinci günümüz. 4 gün sürecek toplam. Umarım yürüyebiliriz. Yürüyebildiğimiz kadar abi. Hava çünkü belki de mevsimi değil. Çünkü insanlar genelde Haziran ortası gibi falan yürüyormuş. Bu mevsimde çok yağışlı olduğu için ve biraz da geçitlerde kar olduğu için genelde çok az insan bu mevsimde yürüyor. Biz de onlardan biriyiz. Bayağı dik yokuş arkadaşlar. Şuraya bakın. Kameradan anlaşılmıyor ama dimdik yani. Çok güzel bir düzlüğe geldik. Aslında tam düzlük değil ama bayağı güzel bir alan. Biraz dik olduğu için yoruyor ama çok keyifli yine de. Ben çok seviyorum doğa yürüyüşlerini. Şu an hava da çok güzel. Umarım böyle devam eder gidene kadar.
Şimdi karşımıza yeni bir tabela daha çıktı. 1,5 kilometre, 2 kilometre falan yürümüşüz. Bazı noktalar çok dik olduğu için yavaş yürümek zorunda kalıyoruz. Çünkü çantamızda bayağı yük var. Çanta da zorluyor. O yüzden biraz yavaş ilerlemek zorunda kalıyoruz. Arada bir su molası da veriyoruz. Ama yol genel anlamda güzel, beğendim. Daha önce Likya yolunda yürümüştüm. Onun gibi, onun kadar hemen hemen güzel bir yol. Özellikle dağ manzarası çok güzel. Çok beğendim. Karadeniz'i andırıyor. Yine dik bir patika çıktı karşımıza. Yağmur yağdığı için bayağı çamur olmuş ve kayıyor. Böyle bu tarz yürüyüşlerde mutlaka bir tane veya iki tane baton yanınıza alınız. Çok fazla desteği oluyor. Nefes nefeseyim. Kusura bakmayın.
Bye.
Delirdi bak. <laughs> İlk doğa yürüyüşü. Delirdi. Bağır bakayım.
Hey paraşütçü komando. Hey hey.
<laughs> Çıktığımız yerin güzelliğine bakın. Dur bakayım yaklaştırabilecek miyim kamerayla. Bu kameranın yaklaştırma özelliği de
Var mı abi yaklaştırma özelliği?
var ama çok yaklaştırmıyor ya. Bakın gördünüz mü?
Nerede yaklaştırıyor?
Şurada ileride karla kaplı bir dağ var. Çok güzel görünüyor. Kafkas Dağları'nın eteklerinde yürüyoruz. Bakalım üçüncü gün çok zor olduğunu söylüyorlar. Üçüncü gün çünkü dağ geçitleri var ve fena bir kar olma ihtimali varmış. Orada çok fazla bir kar olma ihtimali var. Aynı zamanda bir tane nehir var abi. O nehirden geçiyorsun. O nehirde su çok yüksekse atla geçiliyor. Çok yüksek değilse normal dizine kadar girip karşıya geçiyorsun falan. Umarım geçebiliriz. Çünkü çok da yağmur yağıyor. Tam yağmurlu mevsimde geldik biz. Üçüncü gün geldiği gün, üçüncü gün anlarız zaten neyin ne olduğunu. Ha, aşağıda atlar var.
Gerçekten inanılmaz bir manzara ya. Bayıldık. Tın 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 tın. Geçtiğimiz yer o kadar çok güzel ki. Gerçekten her nokta aşırı güzel. Şurada da inekler var. Az aşağıda. Yani yürüdüğüm en iyi rotalardan biri sanırım Mestia Ushguli rotası oldu. Daha neler neler göreceğiz kim bilir. Şimdi şöyle bir tabela gördük. Lakiri yazıyor. Buradan devam. Yol ikiye ayrılıyor burada. Bir aşağı köye doğru gidiyor galiba. Diğeri de bizim gitmemiz gereken asıl yol bu. Böyle devam ediyoruz. Şu ileride gördüğünüz dağ var ya, tam şurada kar donmuş. Büyük ihtimalle su şöyle iniyor aşağıya. Bayağı da donmuş yani. Çok güzel görünüyor ama. Şu an bu dağın eteklerinde yürüyoruz biz. Şöyle yaklaştırayım. Bu kadar yaklaştırıyor kamera. Çok güzel görünüyor ama.
Güzel ya. Şöyle donmuş ama.
Yolda yürürken bu tarz kafeler de var. Onu fark ettik. Bakın hatta haçapuri falan satıyormuş. Şu yukarıdan gidiliyor sanırım. Şurada küçük bir patika var. Buradan yukarı çıkıyorsunuz. Acıktıysanız falan ya da su ihtiyacınızı falan gidermek için böyle küçük veya büyük restoranlar, kafeler mevcut. Şimdi şöyle bir merdiven yapmışlar.
Vallahi
Buradan da çıkılıyor ama bu kapı açılıyorsa bu kapıdan çıkmak daha iyi olur.
buraya
Aa, yok, bağlamışlar. Şu merdiveni kullanalım. Düşmeden.
Aferin bana düşme.
Sopayı fırlattım.
Bak şimdi ben oradan nasıl düşeceğim? Tarzan gibi.
Şöyle iniyoruz. Hadi bakayım.
Böyle geçelim ama.
Hoppala.
Hey.
Şöyle şuradan indik.
Hey paraşütçü komando. Hey hey.
Hadi bakayım, dikkatli in. At onu, sopayı at at. Güven bana.
Sen bana bırak abi, bak görünüze nasıl. Abi bizim çocukluğumuz dağlarda, bayırlarda, sokaklarda geçti.
<laughs> Bir saat trekking yaptıktan sonra ben mi? <laughs> Şimdi bir köye yaklaştık arkadaşlar. Şu gördüğünüz ilerideki kuleler Orta Çağ döneminde insanlar o kulenin içinde köylerini savunuyormuş. Öyle bir bilgi duydum internette. Çok da güzel, yıllardır duruyor. Orta Çağ döneminden beri düşünün kaç yıl geçmiş üzerinden. Kaç bin yıl. Ve çok güzel görünüyor kuleler.
Ver bakayım.
Senin ağzını burnunu yerim. Tipe bak. Koşma lan.
Ya biz burada ananı satayım, niye?
Yağmur mu başladı?
Yanlış yere bak.
Gerçekten çok fena bir çamur var burada.
Abi rota cidden buradan mı geçiyor ya?
Evet. Evet diyor bak. Bağırıyor. Şu an köyün içinden geçiyoruz arkadaşlar. Rota öyle gösteriyor. Buradan devam ediyoruz. Ama köy yolu inanılmaz çamurlu. Bu ayakkabının nasıl temizlenecek? Ben onu düşünüyorum. Çünkü ben yalnızca dağ bayır gezmiyorum. Şehirleri de gezip gösteriyorum sizlere. Bu ayakkabıyı nasıl temizleteceğim hiçbir bilgim yok.
Abi bak bir şey diyeyim mi sana? Buradan geçilmez dur.
Oo. Geç geç.
Yok, şuraya atlayacağım.
Nereye?
Şuradan.
Orası daha bataklık. Neyse dur ben. <laughs> Ayaklarım.
Abi cidden rota burada mı? <laughs>
Umarım buradan gösteriyor kanka. Aa! Çamur, çok fena çamur.
Aha buldum ben.
Ha, taşa basacaksın değil mi? Ulan bu ayakkabılar nasıl temizlenecek?
Hiç bilgim yok. Şu an buraya geçmek zorundayım şu an.
Oha, ayakkabı var ya inanılmaz battı.
Ve çorap bile oldu ya.
Gerçekten ayakkabı şu an battı yani. Öyle bir şey olamaz.
Oğlum bu ne lan?
Benimkine bak abi, seninkinde bir şey yok.
Biraz şöyle kurutsak.
Ya su bulsak böyle fıt fıt yaparız da.
Neyse.
Akarsu.
Ayakkabı da yok. Yedek terlik merlik hiçbir şey yok. Svan kulelerini size yakından göstereyim. Hemen şurada. Orta çağdan beri bu kuleler böyle duruyor. Şu an bir şey için kullanıyorlar mı bilmiyorum ama denk gelirsek, girilebiliyorsa girerim bir ara. Şurada. Zaten hemen hemen buradaki köylerin hepsinde bu kuleler var. Bu köylerde yaşayan insanların konuştukları Svan dili Gürcü dilinden çok daha farklı. Gürcü'nün bir alt kolu gibi bir şeymiş galiba. Yani tamamen farklı bir dil konuşuyorlar. Kültürleri falan biraz daha farklı. Öyle öğrendim. Otostopta burada yaşayan biri anlattı. Burada konuşulan dilin Svan, bir de birkaç tane daha isim söyledi. Farklı farklı diller konuşuluyor bu bölgede. İlginç yani. Yine bir çamurlu bölgeye geldim. Bayağı batıyor içine böyle ayakkabı. Şu taşa basarak gel. Soldan çim alandan gel.
Buradan daha kolay değil mi?
Oradan da geçersin.
Yaylana yaylana gidiyorum abi. Bak görüyorsun değil mi? Rahat rahat. Abi şey fark etti.
Ne?
İnsan yok.
Evet.
Terk edilmiş.
Herkes evinde ya. Çıkmıyor dışarıya. Oğlum hava soğuk. Yağmur yağıyor. İnsanlar içeride vakit geçiriyor işte. Ya böyle bir yerde gerçekten evim olsun isterim ya. Bir gün parayı bulursak arkadaşlar burada evi alıyoruz. Takipçilerimle buradan vakit geçireceğiz. Söz, bir gün YouTube'dan parayı bulursam <laughs> takip edin, abone olun. Like atın, yorum atın, bir şeyler yapın arkadaşlar. Şu hesabı bir yükseltelim artık. Ondan sonra bir tane şey alırız, yazlık alırız burada, kışlık artık neyse. Şurada takipçilerimle, belirlediğim takipçilerimle burada vakit geçiririm. Mangalımızı da yaparız. Şurada takılırız, otururuz, vakit geçiririz, sohbet ederiz. Şimdi benim buradan geçmem lazım. Taşlardan falan artık bir şekilde geçeceğim. Yardıracağız şuradan bir yerden.
Zhabeshi 2.3 kilometre kaldı. Geldik arkadaşlar. Gerçekten yorulduk ama değdi. Çok güzel yerlerden geçtik. Çok keyifli bir rotaydı. Aşırı bir zor rota değil bence. Kolay bir rota bence. Daha önceki doğa yürüyüşlerime kıyasla bu kolay bir rotaydı. Bence hemen hemen herkes yapabilir bu rotayı. 16 kilometre. Gayet iyi. Son 2.3 kilometremiz kaldı. Böyle ilk başlarda biraz patika oluyor. Dik bir patika oluyor. Sonra normale dönüyor tabi. Çoğunlukla aşağı doğru iniyorsunuz. İlk başta rotanın başında biraz çıkıyorsunuz tabi.
Türkçe biliyor ya, Karadeniz'de.
Türkçe biliyor musun?
Türkçe?
Türkçe.
Abi sen Türkiye'de mi çalıştın?
Oğlum bu canavar ha. <laughs> Biz Uşkuli'ye gideceğiz, Uşkuli.
Uşkuli.
Uşkuli'ye gideceğiz. Ha, yürüyerek Uşkuli.
Köpek senin mi abi? Senin mi?
Tomorrow Adeşi.
Tomorrow Adişi, İprari.
Adeşi. İprali, İprali, Uşkuli.
Yer o.
Uşkuli.
After tomorrow Uşkuli.
Evet.
Good.
Yeah.
Devam edelim abi.
Guest house, Zhabeshi?
Köpek bizi yemeden devam edelim.
Tent, çadır.
Ha, tent, oh, Zhabeshi. Okay.
Thank you.
Thank you.
Madlova.
Abi köpek O adamlar olmasa köpek bizi yerdi bu arada, haberin olsun.
Bye bye.
Bro. Hadi git. Hiç tepki verme abi. Niye öyle havlıyor anlamadım. Yine.
Sakin, sakin, sakin. Sakin. Oğlum sakin lan, sakin.
Abi şunu al ya. Namussuz ya.
<laughs> Oğlum canavar gibi de çok büyük lan.
Ha?
Fena.
Köpek vardı.
İşte köylerde yürümenin sıkıntısı da bu. İşte kaçarsan sıkıntı, orada yaptığın gibi durman lazım öyle. Yani böyle elini falan şey yapacaksın, seviyormuş gibi falan yap, ne bileyim.
Çok profesyonel.
Arkadaşlar şimdi bir tane guest house bulduk. Buraya çadır kuracağız biz. Normalde guest house burası. Abi, what is your name?
Olde.
Olde. Gelirseniz burada Zedeş'te şey var. Guest house var yani, kalabilirsiniz. Biz çadırda kalacağız. Şimdilik şöyle bir oturup dinlenip çadırı şuraya bir yere kuracağız.
On this way.
Okey. Çadırı şuraya kur diyor.
Buraya mı atalım hemen abi?
Aynen buraya kuracağız. Madlova. Madlova. Madlova.